Toplam olarak değil, daha çok yaşam ve yaşamın içindeki insanın temel değerlerini yerleştirme çabası olarak görüyoruz.
İlahiyatçı yazar İhsan Eliaçık, Charlie Hebdo katliamından dolayı bir Müslüman olarak kendimi sorumlu hissediyorum dedi.
Peygamberlerin bunu çıktıklarını düşünüyoruz. Şimdi o zaman bakacağız, kim öldürmüyorsa, kim çalmıyorsa, kim iftira atmıyorsa, kim bir halkı bir yerinden bir yere sürmüyorsa o kişi gerçek Müslüman değil, gerçek dindardır. Hristiyansa Hristiyanın dindarı, Müslümansa Müslümanın dindarı, Yahudi ise Yahudinin dindarıdır.
Peki İhsan Bey, bu söylediğiniz özü, buyurun.
Şimdi işte baktığın zaman bunların hiçbirine uymadığını görüyoruz. Gözünü kırpmadan adam öldürüyor. Memlekettekilere bakalım, gözünü kırpmadan çalıyor. Ben bunlara nasıl dindar diyeceğim?
İşte o özü mesela tekrar ortaya çıkartmak ve hatırlatmak için ne yapmak gerekiyor sizce?
İnsanlar, evet, şimdi şöyle bir ayrım var. Türkiye'deki mevcut yaygın olan İslam kültürüyle bizim söylediğimiz, aslında biz bu yüzleşmeyi yapıyoruz. Ben bizzat bu yüzleşmenin içindeyim. 22 tane kitap yazmışım. Hafta bir gün 4 saat bana dinden bahsettiği yüzleşme programı yapıyorum. Bu IŞİD'çilerin, bu yanlış din anlayışının bütün argümanlarını ortaya döküp bunlarla yüzleşmenin içindeyim bizzat, onların da büyük hışmını çekmiş vaziyetteyim.
Ama bunu yaygınlaştırmak istiyorsunuz zaten.
Zaten biz bunu yapıyoruz.
O yüzden yapıyorsunuz.
Yaygınlaştırmak istiyoruz ama adam çıkıp konuşturmuyor ki, siz çağırıyorsunuz.
Nasıl olacak işte? Bu nasıl gerçekleşecek?
Adam Hala Fatih ve her yere yasaklamış çıkmamızı, konuşmamızı.
Nasıl yaygınlaşılabilir?
Yani sen dersen dindar çalamaz, adam seni çağırır mı? Seni konuşturur mu? Konuşturmaz. <clears throat> Eğer bir insan bana göre itikadı bozuk olduğu için, namaz kılmadığı için, oruç tutmadığı için, başını örtmediği için, cennete cehenneme inanmadığı için falan dinden çıkmış olmaz. Öldürdüğü, çaldığı, iftira attığı ve bir halkı bir yerden bir yere sürdüğü için dinden çıkar.
Peki.
Ben bu dört şey yapan adamla aynı dinden kendimi göremem. O zaman kendi dinime ihanet etmiş olurum. Dolayısıyla bunları bu şekilde tanımlanması ve yeniden insanlara anlatılması lazım. Bu anlatıların, bu söylemlerin önünün açılması lazım. Eğer öyle olmazsa, mesela biraz önce arkadaş dedi ki, işte bu Charlie Hebdo'daki katliam için bütün Müslümanlar sorumludur. Birisi öyle söylemiş ya. Şimdi ben tersinden söylüyorum. Şahsen ben kendimi sorumlu hissettim. Yani oradaki 12 kişinin ölümünden bir Müslüman yüreği taşıyan bir insan olarak kendimi sorumlu hissediyorum. Ve gece gündüz yanıyorum. Niye yanıyorum? İstiyorum ki ya o saldırıyı düzen adamlarla keşke konuşabilseydim. Keşke kardeşim bak senin kitabında alay edenlerle ilgili hüküm budur. Sakın eline silah alıp da öldürmeye kalkma. Eğer bu kitaba saygın varsa diyebilseydim. Keşke bu Boko Haramcılarla, IŞİD'çilerle karşılaşabilsem, söyleyebilsem de onların Bir, cehalet içinde olduklarını. İki, taassup içinde olduklarını. Üç, hırs içinde olduklarını. Bu üçünün bir araya geldiği zaman ortada ne Allah'ın ne kitabın kalmayacağını anlatabilsem.
Şimdi
Anlatamıyorum, ulaşamıyorum. Dolayısıyla tabii ki ben kendimi sorumlu hissediyorum.
siz konuşulabilirse ikna edilebileceklerini mi düşünüyorsunuz?
Allahu Ekber diye. Bakın Sivas'tan tutun Çorum'a kadar. Allahu Ekber sesiyle patlayan her ölümden vicdanen kendimi sorumlu hissediyorum.
Onun Fransa'daki, yeryüzündeki konumunu iyi bilenlerin bir tespiti o.
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Mehmet Altan, hukukun yerine din ikame edilemez dedi.
Ayrıca da yani bir hukuka, o yaşadığı ülkenin ki bu Türkiye'yi de kapsıyor. Yani tıp gibi evrensel bir kuralı delmek ve bunu çok ağır bir şekilde insan öldürerek, katlederek delmenin neden böyle yaptılarla ayrı ayrı konular olabilir. Sosyolojik vesaire, adaptasyon şu bu. Ama o kuralları delmenin bir izahı olamaz. İkincisi de bu Müslümanlık meselesi. Mesela kim Müslüman? Ben artık şaşırdım. Ya mesela Batı'daki Müslümanlarla alakası olmayan IŞİD kafa kesiyor. Boko Haram bir şekilde 2000 kişiyi anında öldürüyor. El-Kaide bilmem, aynı zamanda bu Müslümanlar Batı'yı konuşuyorlar ama mesela bir AKP milletvekili Allah'ın tüm özelliklerine sahip bizim liderimiz dedi. Ona ağızlarını açmadılar. Bir diğeri kalktı 6-7 yaşındaki kızları evlendirebiliriz dedi. Bir diğeri işte cumaları bilmem ne sallıyorum dedi. Şimdi bu Batı'da olduğu vakit tepki, öfkede burada dinin o bütün kutsallığını aynı zamanda hırsızlık, yolsuzluk ayrımı konuşmaya başladılar. O zaman bu Müslümanların kim Müslümandır, nedir Müslümanlık vesaire diye daha farklı bir iç tartışmaya girmeleri gerek. Aynı zamanda da hukukun yerini din ikame edemez. Çünkü bütün bu Fransa, Mransa bilmem dünya filan dediğimiz şey zaten hukuk, din ve vicdan özgürlüğünü garanti altına alıyor. Kimsenin dinine, din, vicdan özgürlüğüne halel gelmesin diye insanlık önlemler almış. Bunu aşacak herhangi bir şeyde hukuken gene cezalandıran bir unsur. Onun için hukukun yerine bu tür toplumsal birlikte yaşama kurallarının yerine ben Müslümanım, bunların dışındayım, zaten beni ezdiler gibi bir mantıkla yani ben burada adamı öldürdüm. Çünkü bunlar beni ezdi, ben buranın hukuk kurallarına tabi değilim. Hukuku başka bir şeyle ikame edemezsin.
Doğuş Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör İştar Gözaydın, her türlü nefret suçuna karşı hukuki yolun sağlanması gerektiğini vurguladı.
En sondan başlayayım. Şimdi İslamofobiya önemli bir kavram. Yani Varlığından yani hiçbir şekilde yok böyle bir şey yoktur denilemeyecek bir kavram. Fakat bunun bu tarz olaylarda bir savunma aracı olarak kullanılıp şiddete herhangi bir şekilde ama onlar da tahrik edildiler şeklinde bir illiyet rabıtası kurulması, bir nedensellik bağı kurulması çok tehlikeli. Dolayısıyla buna hiçbir şekilde mahal vermemek lazım. İkincisi, herkes kendi tabii ki yani alanına ve disiplinine göre tepki veriyor. İhsan Bey tamamıyla teolojik bir açıdan yaklaştı. Dini olarak nasıl onlara ulaşmak istediğinden bahsetti. Benim de hukuktan başka araç olamayacağı kanaatim var. Bir başta yani birinci neden olarak çok önemlidir nefret suçları gerçekten hangi yöntemle işlenirse işlensin ama her türlü nefret suçuna karşı her türlü şeyin hukuki yolun sağlanması gerekir. Ama bu nefret suçu yani ayrımcı bir şekilde bu kabul edilebilirdir, öbürü edilemezdir falan filan şeklinde değil. Ucunda şiddeti içeren bir nefret suçu işlendiğinde onun tedbirinin alınması hukuk otoritelerine düşer. Böyle bir şey olduğunda da hukukta aramak gerekir. Ama öyle durumlar olur ki hukukun ancak sonradan ortaya yani bir araç olarak kullanılması ancak daha olay gerçekleştikten sonra olma ihtimali vardır.
Hı hı.
Şeyi düşünelim, şeytan ayetleri yayınlandığında bunun çeşitli dillere çevrildiğindeki tepkileri düşünelim.
Evet.
Türkiye'de de başta Aziz Nesin olmak üzere kimlerin başına neler geldiğini düşünelim. Dolayısıyla bunların yani bunlara imkan sağlamayacak bir yapıyı da yani kurmak son tahlilde yine devletin görevidir.
Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Vahap Coşkun, Charlie Hebdo'ya saldırının ardından yeni sayısının kapağında Hazreti Muhammed'in yer almasını şu sözlerle değerlendirdi.
Ben bir kez Charlie Hebdo'nun yayın anlayışını sorumlu buluyorum. Onu ifade edeyim. Evet, belirtildiği gibi Charlie Hebdo işte hem politik tabuları, hem dini tabuları, hem cinsel tabuları yıkmak adına yayın politikası gösteren bir dergi. Ancak ve kendisinin herhangi bir sorumluluk kabul etmediğini zaten derginin hemen başlığının altında belirten bir dergi. Ancak ben hani bu yayın politikasının kendisinde çok ciddi sorunlar içerdiğini düşünüyorum. Bu hem yarınki kapak hem başka türlü kapaklar olacaktır. Bu ona yönelik olarak Bundan rahatsız olanların hukuki yollara başvurması çarelerden bir tanesidir. Diğer çare ise buna karşı daha güçlü bir sanatsal veya bilimsel veya görsel ürün ortaya koymaktır. Çünkü bunu engelleyebilme şansınız, bugünün dünyasında bunu engelleyebilme şansınız söz konusu değildir. Dolayısıyla Müslümanların, Müslüman dünyanın bu tepki mekanizmalarını çoğaltması ve demokratikleştirmesi gerekiyor. Ve üçüncü belki Müslüman dünya ile ilgili olarak söyleyebileceğim bir husus, kendi içerisindeki çoğulculuğu sağlama konusunda çok daha iradeli bir tavır göstermesi gerekiyor. Çok farklı görüşler var. Hiç kimse tek başına gerçekliğin temsilcisi konumunda değil. Dolayısıyla hiç kimse bir diğerine kendi gerçeklerini ve doğrularını dayatma hakkına da sahip değil. Dolayısıyla bu çoğulculuğu kendi içerisinde yaşatabilecek bir İslam dünyasına ihtiyaç var. Sorgulama bence bu üç parametre üzerinden ilerleyecek.
Pekala. Son sorumuza niye yoktu Amerika'nın bir üst düzey temsiliyeti ve bu Amerika'da nasıl karşılandı?
City University of New York öğretim üyesi, Taraf Gazetesi yazarı Mücahit Bilici, Amerika'nın Charlie Hebdo katliamını protesto yürüyüşünde neden yer
Ne diyorsunuz?
Buraya geçmeden önce ben Mehmet Altan'ın din hukukun yerini alamaz
almadığını yorumladı.
Hı hı.
vurgusunu tekrarlamak istiyorum. Bu çok önemli bir şey. Çünkü din vicdani bir şeydir, cemaatsel bir şeydir. Evrensel bir şey olarak herkese uygulanamaz, bir hukuk olarak uygulanamaz. İslam'ın kendisi bile kendini bu noktada sınırlamıştır. Başka herhangi bir ideolojinin dini veya seküler olsun, kendini hukukun yerine koyması despotizme yol açacaktır. Bu çok önemli bir şey. Müslümanlar henüz bunu anlayacak kıvama gelmiş değil. İslam dünyasında Müslümanlar vahşet döneminde yaşıyorlar. Yani kendi dışıyla temasın hukuku oluşmuş değil. Mesela dinler arası diyalog diye bir İslam'da zaten, geleneksel İslam'da zaten var olan ve Said Nursi gibi isimlerin sahip çıktığı, samimi bir şekilde savunduğu bir değer bile bugün sırf Gülen cemaati o söylemi sahiplendi ve kullandı diye aleyhinde Diyanet İşleri Başkanı açıklama yapıyor. Bunlar dini değerlerin, ilkelerin siyasi, gündelik siyaset için çarçur edilmesi olarak görüyorum ve acıyorum. Bu yani <clears throat> işte İslam'da diyalog yoktur türü söylemlerin Müslümanların medeni bir şekilde hem kendi aralarında hem de İslam'ın dışındaki diğer toplumlarla, başka kültürlerle temasının ve ilişkisinin sağlığı açısından çok tehlikeli görüyorum. Ve zaten Müslümanlar tecrübe olarak bunları öğrenecekler. Yani radikalizmden bir arada yaşamaya, demokrasiyi sahiplenmeye, milli iradeye vesaire yolculuk yapan İslami duyarlılık, İslamcı ideoloji, uluslararası planda da kültürler, medeniyetler arası ilişkilerde de aynı medenileşme sürecinden geçecekler. Medenileşmeden kastım sivilleşmedir, yoksa belli bir medeniyete dahil olmak değil.
Peki.
Amerika niçin aynı tepkiyi vermedi sorusuna gelince Amerika din özgürlüğü üzerine kurulu bir ülkedir.
Hı.
Türkiye'deki yaygın ezber ve yanlış anlayışın aksine olarak Amerika'nın İslam'a bir özel düşmanlığı yoktur. Amerika kendi menfaatini takip eden bir ülkedir ve bunu yaparken çok vahşice yapar. Ama İslam'la özel bir sorunu yoktur. Damak tadı olarak İslam'a bir sevmemezlik durumu yoktur. Avrupa ise tarihsel sebeplerle İslam söz konusu olduğunda bir ön yargıya sahiptir. En laik Avrupalı toplumlar bile Hristiyanlığa tepki gösteren, mesela özellikle Fransa, Hristiyanlığa karşı laik olurlar, seküler olurlar ama Müslümanlar söz konusu olduğunda Hristiyan kesilirler. Dolayısıyla orada bir şey farkı var. Amerika hem pragmatik sebeplerle bu sorunu sahiplenmeme kaygısıyla hareket etmiş olabilir. Hem de Amerika Avrupa'daki Müslüman tepkiyi hemen ifade özgürlüğü, işte karşı tarafın vahşiliği, ilkeliliği seviyesinde ele almak istemiyor. Bu yüzden de katılım göstermemiştir. Tabii büyük bir dayanışma fotoğrafında yer almamış olmaktan dolayı pişmanlık duyuyor olabilir. Ama dediğim gibi Amerika'nın İslam'la bir savaşma psikolojisi söz konusu değil. Bütün bu konudaki yaygın kanaatlere rağmen bence Amerika din söz konusu olduğunda dine çok daha saygılıdır Avrupa'ya kıyasla. Avrupa belki düşünce ve ifade özgürlüğüne daha çok sahip çıkıyor ama din özgürlüğü konusunda Amerika çok daha ileri bir konumda. Ve bu hassasiyeti gözeterek mesela Danimarka'daki karikatür